Şimdi bu vuruşlarda Vuzi yoksa yok da olmaz arkadaşlar bu işler. Vuzi'nin Aynen kapatıyoruz arkadaşlar.
Kapatıyoruz.
Ne oldu? P U B G Mobile Türkiye iki bin yirmi efsane vuruşları. Kardeşim şunu artık bir isim sırasına göre yap. Yani A, B, C, D, F diye gitti yani, anladın mı? Cosmic Karınca Legend Legend ne yani, ayıp oluyor abi. Kaç vuruş? yirmi sekiz.
yirmi sekiz.
yirmi sekiz yazıyor.
Oğlum bizi bu kadar çıkartamıyoruz lan şeylerde.
Oy.
Güzel. Güzel. O da zıplarken oy. Hadi be. Yani.
Gelmek zorundalar.
Oo, Kozmik abim, Kozmik abim, Kozmik abim. Temmuz iki bin yirmi bir, iki bin yirmi tarihinde. Oo.
Ulan var
Aynı ben abi.
Aynı.
Neredeyse hayatımın vuruşu yani.
Ben başlayacağım gameplaylere, beni buraya koymasınlar. Tamam mı?
<laughs> Ozan senin o arabada vuruşun zaten yeter kanka. O her zaman trend bir yani.
Doğru kanka değil mi? Aynen, onu her yere koyma.
Kanka o imkansız bu arada. Bir senin o oyun oyun hile açmıştın kesin. Bir adam hileyle arabayı zıplatıyor. Ozan adamı havada vuruyor.
Çok iyiydi ya.
Ama Adam normal bir orantıda zıplamıyor bu arada.
çok iyiydi ya.
Yani bildiğim bayağı ben o adamın yerinde olsam, hileyi kullanan adam yerinde olsam utanmadan raporlardım. <laughs> Ben, ben hileyim ama bu şerefsiz de hile gibisin, anladın mı?
Kanka benim o gün şey çok kötü oldu. Nvidia normal otomatik kaydediyor ya.
Kanka sen onları kaydetseydin çok iyi TikTok patlardı.
O, o Onu kaydetsem uf. Her, her Başında onu koymuştum.
TikTok patlardı bu arada. Rahat onların bir iki milyonu vardı.
Adamlar dört kişi. Go go. Kanka araç araç fight'ını alırız. Araç fight'ını alırız. Kardeşim.
Gideri var.
Yemin ediyorum bu vuruşu.
Sen demin vuruştan daha iyiydi bence bu. Söyleyeyim. Normalde demeyecekti o diğer vuruş.
Oğlum yayında da değilim. Sabahın köründe ben ghostçu olduğunu düşünmüyorum yani.
Ne yapıyor manyak?
Oturmuş koltuğa minnak telefonunu almış eline.
Cidden doğru değil.
Normali. Normali.
Kanka Faruk kalk. Faruk uyu.
Normali. Bu şey herhalde. Klibin kalitesi için kusura bakmayın. Klibin bana oluşan Salih Selim Karabulut teşekkürler. Ulaştırmasaymış daha iyi. E oğlum normal bu ama bunu da vurursa çok iyi. Oy.
Bayağı.
Bak. Bak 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 bak. Bu bu bak bu normal bir iyilik değil abi.
Evet.
Çok iyi.
Dağ, dağdaki tavşan şafağı avlamış abi.
Aynen öyle. Mesela bunun da sırasının burada olmaması lazım bence. Bir sıralamada bir yanlışlık var.
Chat kili gördün mü?
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim videomu. Beğenmeyi, yorum...
Sezar'sa kesin zaten çok iyidir. Manyak ya, ayarlıyor ya bu. İp var ip.
Adam bir de aynı şekilde öldürüyor mu? Oo, diğerini de öyle vuruyor. Bak bu işte. İki kişiye de ayarlayıp nasıl oturtuyor lan öyle.
Helal olsun ya.
Gerçekten. Sezar'ın Quickscope olayı farklı bir dava ya. Ulan Kadir şerefsizi, bunları koysaydın bari şeye. <laughs> Sezar'ın introsuna. Kanal tanıtımına. <laughs> Şerif koymamış bunu Sezar'ın şeyine. Oğlum ne?
Türk mü abi bu?
Ha? Abi çocuk Türk galiba.
Bir dakika.
Hayır oğlum, bu Facebook'ta yayın yapan Araplardan bir tanesi.
Aynen aynen, Arap bu Arap. Normal ya, bunu vuruş normal.
Abi. Oy, oha.
Skopsuz mu kopsuz, tamam normal ama. A- abartmaya gerek yok.
Oha, Wow. What was that man?
Şimdi, Yani Facebook'ta
Oh.
Bak, bak, bu- Bu yorumlarda fan fan taklidi yapanlar işte bu Emir işte.
yayın yapan Arap yayıncıya göre normal bu.
Oy çok güzel.
Oh, holy shit. Oh, wow, wow, wow.
Bir dakika.
Oh, oh my god.
Oh.
Bekle Berat, bekle. Oraya baskın atıyor onlar. Bizim yerimiz gayet iyi.
Aha. Bizim Gurt geldi. Oo, o ne lan?
İşte o o vuruş güzel bu arada. Bak şu en sevdiğim vuruş tarzı bu. Eğim lock.
Kaydırarak vuruyor değil mi abi?
Eğim lock bildiğin.
Kaydırmalı sever zaten bu lafı yapabiliyorsunuz.
Güzel. U M P direkt yedi seviye mi? Nasıl yani? Bu da güzel olur. U M P'nin öldürme mesajı mı var? Oğuz kontrol et bir.
Kanadı kırdılar, uçamadım anne.
Kanka o şey ya, bir tane daha bir ara böyle bir A K, A K vardı ya böyle.
Oğlum
Evet.
Direkt kendiliğinden yükseltiyor.
Kanka ben başlığı koydum bile o zaman. Tamam. Açıyoruz. Kesin açıyoruz o kutuyu.
Yükseltmeden yükselttik mi?
Aynen aynen. Buluruz.
Evlerde. Dur bakayım şurada bebeğim.
Sağ aldım seni.
Dur lan dur. Oy!
Oy! Buradayız.
Kutusu yoktur ama herhalde. Sadece öldürme mesajı vardır.
Zıkkımın neymiş ya?
Oğlum bu nasıl?
Yazmıyor abi üstünde.
Ya bu neymiş ya?
Mesajı ve yağma sandığım var. Kesinlikle açıyorum. Üzerine de U M P Challenge iki yüz bin beğeni istiyorum.
Ama çıkacak mı o?
elli bin U C yatırırım yemin ediyorum. Kadir. İşte bak bu demeyecek bahsettiğim Kadir. Halen daha on beş yaşında. Bu da Aleyna Tilki iki işte. Güzel.
Abi neler oluyor?
Valorant çok iyi oynuyor.
Tek, tek attık.
Fullledik diye clickbait yapanlar ne yapacak merak ediyorum ben U M P'ye.
O gösterdi.
Goodbye motherfucker. Normali.
Bir daha üzerine oturt, mükemmel. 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 Bak mesela bu normal değil. Şu ana kadar videoda iki tane normal olmayan izledik galiba, üç tane. Ama şimdi bütün kliplere de ulaşamıyorlardır. Tüm videolara falan da.
Şafak görüşü.
Bunu izledik sanki. Başka videoda daha vardı bu.
Ersin Yekin.
Timer çok iyi.
Adamın merdiven süresini hesapladım kardeşim.
Normali. Evet, skopsuz vuruyor okey ama beklemeli meklemeli. Mesela N Y K S'nin şu ana kadar izlediklerimin en iyisi Cihan'dı. Da bav bav. Gayet emin adımlar yani, anladın? Normali.
Böyle normal hani o beyaz çizgiyi tutarak vurdum.
Sezar'ın Sezar'ın vuruş taktiği de o bu arada. Onu ayarlayıp vuruyor. Alışmak lazım yine bayağı. Gösterecek gibi değiller. Benim vuruşum da normaldi. Doğru oğlum da. Sıkıntı yok. Oy. Türk mü bu çocuk? Gömlek falan.
Ne yapıyor lan?
Oo. Kardeşim be. Oğlum zıplarken çok güzel lan. Normaldi. Bu da bu da çok normal. Yani bu da çok normaldi bu arada. tamam.
Tam Dedik challenge yaparız. Aha, aha, buggy. Aha. Allah. Allah.
İyi, iyi, iyi.
Tepki vuruştan çok
İyi, evet.
olmuştur abi.
Evet, iyi.
Bir dakika. Kaç acaba bunlar ya?
Şafak görüşü iki.
Şafak görüşü iki.
Bulurum ben, bulurum.
<laughs> Alihan'a yazmam lazım bu arada.
Böyle vuruyorum.
Alihan.
Emir yok mu sen
Kutu geldi, kutu açacağım. Oynayacağım biraz.
Canı bir bu arada.
İyi eğlenceler.
Yani yerdekinin leşi gelmedi.
Oy.
Oradakini de vurdum.
Yazsaydı bir de açık şeye üstte falan şuraya clickbait, clickbait değildir falan diye. Ben clickbait olduğunu düşünüyorum şu an bunun.
Bu arada o çocuğunu.
Bir dakika.
Yani yerdekinin leşi gelmedi.
Halan clickbait değildir yazıyor şurada, tamam.
Oradakini de vurdum.
Sağda adam.
Nere?
Evet, buzun arkası.
Burada ama burada bak ben vurdum ya s**erler böyle yani, şimdi özür diliyorum. Ben vurdurttum ama hatırlıyorsun değil mi Emir bu hareketi? İsteyerek gittim arabayı öyle anlama vurdurttum bu arada bak hatta söyledim de.
evet, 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 evet.
Vurdurtacağım da dedim.
Abi sonra.
Anladın mı? Yok lan ondan önce de bak dibine kadar gideceğim dedim.
Abi,
Burada bak bak. Buzu artık o kadar iyi ezbere biliyorum ki baksana. Nasıl? Bir şey söyleyeyim mi? O duvarın dibindekini vurdum.
Aynen abi bak kendin zaten diyorsun burada da.
Evet.
En baş...
Abi bak bak ben bu hareket bana yazılacak. Beni beni ilgilendirmez. Baksana abi.
Her şeyi sen yapmışsın abi, Doğa sadece
Aynen, Doğa sadece vurmak kalmış arkadaşlar. Ben o yüzden yok.
kalmış Abi, vurmak bile değil.
Növre aklını alırım bak senin. Yazacaksın oraya. Barışçı. Dibindekini vurdum. Kimse asist atanları konuşmuyor kardeşim. Aynen kimse bu tarihte zaten kimse asisti konuşmaz. Golü kim attı? Golü kim attı? Hep bu budur hikaye. Çok güzel vurdurttum. Bak,
Evet, evet. Direkt köşeye çarpıttım.
Ben vurdurtmadım. Yani vurdurttum derken o şekilde vurdu. Ya siktir lan. Chat'te hemen bir kelime seçiyor aradan. <laughs> Retro ölmesi yok mu?
Ölüyor değil mi vurduktan sonra?
No yani güzel vuruş bu arada. Ama bu sıra değil. Mesela diğer vuruşu burada olması lazım değil miydi?
Aynen aynen.
Bence bunu sıraya göre yapmıyor ya. Yani bu birincidir falan. Bence artık bunu Nerve'ye bir seslenelim buradan. Bu sırayı ya böyle ayarlama kanka. Ya da ayarlarken üç beş kişiyle toplanıp ayarla. Bence bu, bu Cihan'ın önceki vuruşu kesinlikle burada olması lazım. Bu vuruşun orada olması lazım. Bence. Ya da hiç sıra koyma. Bence.
Adamlar seni kurtaramıyor.
Oy! Ama inceyi gördün mü? Bak bak. İnceyi gördün mü? Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Ben burada kıçımı yırtıyorum. Hadi.
Oy.
Oy.
Bu adam niye Türkçe konuşuyor ya?
Kanka.
Çok iyi vurmuşsun abi, bir daha olmazsa seviniriz.
Siz kesin bir beş dakika güleceksiniz. Ben bir su alıp geleyim.
Barış abi ne ara oyuna girdin ya? Az önce video izliyordum.
Oy,
Kurtaramayacak. En azından bunu.
Oy.
Ya, oğlum.
Bak bak bak. Ayağı sıkışa bak hop tak topu
Hadi.
Hop. Tak.
Oy, çok iyiydi be. Ya oğlum adam akıllı, tam Vuzi sana soruyorum. Ya nasıl Fırat? <laughs>
Kanka bence güzel ya. Ben böyle bir şeyler yaptım ya.
Ya koyayım sen yaptın mı yapmadın mı demiyoruz ya şu an.
Güzel. Yok.
Şu an sen yaptın mı ya bak o da o da ayrı bir yere vuruyor bak. Abicim bebek
Bir de o bacağı sıktıktan sonra o bacak olayı bayağı lucky bu arada.
Kanka.
Şey,
Bir kişi kala yapman abi ayrıca be.
Clutch atıyorum, clutch burada. Koyayım onu düşünün ya. Clutch atıyorum ya. Dört kişi dibimde.
Doğru. Doğru.
Bak bu var ya videonun fragmanına gider ha. <laughs> O Ala'nın yazdığını gördün mü? Siz lan siz. Bak bu var ya videonun fragmanına
koydum bayağı.
Bayağı iyi, güzeldi ama ya.
Yazıp bir şeyler daha sevinsin hadiymiş. Çarım ağzını Ozan.
Çok açık gösteriyorum şu an ben bu herife.
Wow.
Bunların lootuna bakalım abi.
Güzel.
Aracı
şu an şu an raporlandım.
Ya kanka bunlar mesela benim çok ilgimi çekmiyor.
Sistemi mi vurdun adamı?
Hani luck yani şey anladın mı hani yani?
Bu luck ya.
Hani, Luck anladın mı yani hani?
Evet. E tamam peki demeyecek benim vuruşuma ne diyorsun o zaman?
Ya o bayağı iyi o canım. O zaten.
Direkt oy.
Yani Nervi gördün mü beni kimler bak kimler kimler benimle geçiyor Nervi gördün mü bak.
Raporlandım siste H S yaptım.
O vuruş.
Kozmik abi mesela yedinci hislerine dayanarak yani vurmuş.
Evet.
Bu arada adam gerçekten tatlı bir oyuncu.
Tatlı bir oyuncuyu vurabilecek mi bakalım Mito?
Sola kaydı bir tanesi.
Vallahi bu, bu mesafeye güzel sprey yaptı.
üç yüz altmış falan atıyor.
Oo ne diyorsun?
Helal.
Iron
Demek ki
vurmadan tepki verdi lan, ne oldu?
Mito demek ki tadı sevmiyor.
altı x. Oo ne diyorsun?
Helal.
Ironside kar.
İki baygın var. Alsana. Cover'dayım.
Oy. Güzel. Quick scope.
Birinci de ben varım bu arada. Çok şey yapmayın.
<laughs>
Tahmin etmeye gerek yok. Olsan da ikiye koyduk, anladın mı?
Bak gene ben.
Barış abi sürüyor.
Gene ben mi sürüyorum arabayı?
Yesu sabit git.
Ha Yesu'ymuş.
Şu anda. Ay.
Aa.
Ay.
Oğlum saçmalamayın ya. Ne ikinci sırası bu hareket ya.
Hayır hayır olmamış.
Ne alaka abi?
Oğlum Oğuzhan'ın az önceki vuruşu daha iyi.
Evet daha iyiydi. on senelik hareket oğlum bu iki bin yirmi değil, iki bin yirmide lan bu hareket.
Kandırıldık mı?
Bu arada Sezar'ın çok daha iyi vuruşu var. Bu çok normal bir vuruş. Sezar'a göre normal bir vuruş bu.
Bonus.
Aha. Bonusu yok mu Barış abi?
Başındaki tayfa. Hala bir atış sesi yok. Acele benim ön tarafa oynamam lazım. Köprünün altı da safe dedik çünkü artık. Dur bakayım.
Ölecek gibi bir his var. Bonusta sanki öyle bir...
Nerede bunlar ya?
Hmm.
Evet.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Arkadaşlar tek attı adam A V M'yle ya.
<laughs>
Olur mu ya?
Güzel, güzel. Ama daha iyi vuruşlarımız var arkadaşlar. Gerçekten. Yani onu ben size söyleyeyim. Onu ben size söyleyeyim de bilginiz olsun.